Merhabalar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Çankırı'da bu hafta amatör maçlar yoktu. Herhangi bir futbol karşılaşmasıyla alakalı bilgiler paylaşamayacağım sizinle. Gündemimizde bu hafta hakemlerimizle alakalı yine bir paylaşım, bir bilgilendirme yapacağım. Bu hafta hakemlerimize ve gözlemcimize yine görevler verildi. Akşehir Erdemli maçı, bölgesel amatör lig karşılaşması. Bu karşılaşmada orta hakem Kerim Çataklı, yardımcı hakemler Furkan Demir ve dördüncü hakem de Oğuzhan Beyaz, yine Çankırı bölgesinden. Yine Bilecik Alaçatı maçında da yardımcı hakemlerden bir tanesi Çankırılı Vural Aslan. Üçüncü ligde ise hakemlerimizden Artvin Hopa Kırıkkale Gücü maçında gözlemci Murat Ceylan federasyon tarafından bu maçlara görevlendirildiler. Çankırı Gençlik Spor takımımız Kastamonu'da oynanan U14 müsabakalarına çıktı bu hafta. Perşembe ve Cuma üst üste iki karşılaşma oynadı Çankırı takımımız. Takımımız birinci karşılaşmada Bolu takımıyla karşılaştı. Bolu takımına karşı 1-0 öndeyken takımımız maçı da YouTube'da bir kanal paylaşmış. Oradan da maçı seyretme fırsatım oldu birazcık. Takımımız 1-0 öndeyken çok büyük bir hakem hatasıyla kaleciye geri pas yapılıyor. Geri pasta kaleci topu eline aldığında kırmızı kartlı görüyor ve bu yüzden takım 10 kişi kalıyor. 1-0 öndeyken takımımız maçın sonucunda 3-2 sahadan mağlup ayrılıyor. Takımımız dün de Merzifon'la karşılaştı. Amasya Merzifon takımıyla karşılaştı. Sahadan takımımız 3-1'lik galibiyetle ayrıldı. Gençlerimizi ve kulübümüzü, hocalarımızı bu galibiyetten dolayı tebrik ediyorum. Şimdi bugün bir karşılaşma oynanacak. Bolu takımıyla Merzifon takımı karşılaşacak. Bu maçı eğer Merzifon takımı kazanırsa grupta işler karışacak ve grup birincisini atılacak penaltı atışlarıyla belli olacak. Gündemimizde başka bir herhangi bir konu yok. Bölgesel Çankırı Amatör Ligi'nde bu hafta yine önümüzdeki hafta karşılaşmalar başlayacak. 15 günlük aranın ardından. Bu hafta Çankırı Saray takımımızın bölgesel amatör ligde bir karşılaşması olacak. Bu karşılaşmayla alakalı takımımız yarın karşılaşmada sahaya çıkacak. Rakibimiz de hemen söyleyeceğim sizlere.
Federasyonun sitesinde bazen bir sıkıntı oluyor. Onunla alakalı da bilgi paylaşımlarını biraz gecikti, kusura bakmayın. Çankırı Saray takımımız yarın kendi sahamızda saat 14'te, evet, 14'te Samsun Alaçam Spor'la karşılaşacak. Takımımıza başarılar diliyoruz. Takımımızı yalnız bırakmayalım. İnşallah takımımız bu maçtan bir galibiyetle ayrılır ve şu anda ligde 12. sırada takımımız. Alaçam takımı da bir üst sırada 21 puanda. Takımımızın 20 puanı var. Bu maçtan bir galip gelirse takımımız bir üst sıraya çıkmış olacak. Hatta diğer skorlara göre Bartın'ın ve Perşembe'nin alacağı skorlara göre de belki birkaç sıra, birkaç basamak yukarı çıkacak. Umarız takımımız bu maçlarda galip ayrılır ve takımımız daha üst sıralarda bulunur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Abonelik ücretsiz. Paylaştığınız videoları ne kadar çok kişi beğenirse o kadar videolarımız üst sıralara çıkıyor. Ve daha çok insana ulaşıyoruz. Paylaşmanızı, beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.